Değerli izleyenler, koronavirüsle mücadele tüm hızıyla devam ederken bir taraftan da artık bayramdan sonra yavaş yavaş normalleşileceğinin bir noktada da sinyali verildi. Elbette ki bu da peyderpey olacak. Bir anda topyekün bir normalleşme olmayacaktır. İşte buna ilişkin olarak peki iki, iki buçuk aydır evlere hepimiz bir şekilde mahkum edildik. Yeni yaşam biçimine kaldığımız yerden devam ederken bu duruma adapte olabilecek miyiz? İşte bu durumu konuşacağız. Uzman klinik psikolog Ahmet Yılmaz'la birlikte. Hocam merhaba, canlı yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum. Hocam şimdi az önce de ifade ettiğim gibi insanlar iki aylık zaman dilimi içerisinde evlerindeydiler ve bir anda da hayat normale dönecekmiş gibi gözüküyor. Peki bu kapsamda normalleşme hususunda aceleci mi olmamız lazım? Sindire sindire mi? Hazmede hazmede mi bunu yapmamız lazım? Yeni değişkenliklere nasıl adapte olacağız hocam?
Şimdi burada normalden kastımız önemli. Yani normal derken her şey birden normale dönmüyor. Normalleşme yavaş yavaş e, oluyor. E, burada tabii ki insanların içerisinde şu an dürtüsel bir şekilde eski hayata geri dönmek isteyecekler ve bir an önce işte kafelere gitmek, tatile gitmek, işte piknik yapmak isteyecekler. Ancak bunun bir geçiş dönemi olduğunu düşünmek gerekiyor. Yani burada hemen eskisi gibi olmayacak. Ee, içeriden gelen o baskıyı, o duygusal baskıyı biz bir şekilde kontrol edip yavaş yavaş normale geçmemiz gerekiyor. Ee, bunun için böyle bir hani bir on beş gün, bir aylık bir süre kendimize tanımamız gerekiyor. İşte maskeliğine devam etmek, yine sosyal mesafeyi korumak, e, adım adım normale geçmek gerekiyor. Yoksa e, bazı ülkelerde şimdi görüyoruz normalleşmeye geçişte çok hızlı gidiliyor. İşte kafeler, eğlence merkezlerine gidenler oluyor ve tekrar olgu sayısında artış oluyor.
Hı hı. Bu noktada şimdi hayatımızda da yeni kavramlar ortaya çıktı. Örneğin sizin de ifade ettiğiniz gibi normalleşme derken yeni normalden bahsediyor bilim kurulu üyeleri.
Hı hı.
Peki bu normalde esasında kendine has bir takım davranış değişiklikleri de olacak mıdır insanlar üzerinde? Çünkü hep şu söyleniliyordu, koronavirüsle mücadele ediyoruz ama bir taraftan da ibret almamız gereken bir takım hadiseler var. Kendi yaşamımızda gerçekten birbirimizle münasebetimiz olsun, yaşama bakış açımız olsun, bir şeyleri değiştirmemiz gerekir deniliyordu. Değişir mi sizce o bir şeyler?
Biraz değişecek. Şimdi bu zaten şöyle bir öngörü var. üç ayla üç yıl kadar uzayacak burada insanların normale dönmesi. Kişiye, kişiye göre değişecek bu. Bazı insanlar bir ayda, on beş günde normale dönecek. Bazılarının maalesef bu normale dönmesi iki yılda bile bulabilecek. Yani burada işte altı ay öngörülüyor ortalama. Kişilerde kaygı devam edecek, korku devam edecek, görüşmek istemeyecek, bir yerlere gitmek istemeyecek. O güvensizlik, o e, takıntılar devam edecek. Ya bulaşırım ya devam ediyormuş şeklinde. Tabii ki bu kişilerde bu eğer günlük yaşamını, ilişkilerini bozacak düzeye geldiyse yardım almaları gerekiyor. Şimdi bazı şeyler tabii ki kişilerde şimdi o korkuyla birlikte ilişkiler değişiyor. Bazı E, aslında hani anlayabilsek aslında şu süreçte, şu karantina sürecinde, virüs sürecinde e, bir sürü de mesaj almamız gerekiyor. Bu hani doğayla ilgili olsun, yaşam tarzımızla ilgili olsun, o e, hayat tarzımızla ilgili olsun. Aslında kişiler bu iki üç ay içerisinde içe dönüp biraz bakma şeyi gördüler. Yani hani ben ne yapıyorum şey diyenler oldu. Yani aslında o kadar hızlı ve yoğun bir şekilde hayat yaşıyormuşum ki mevcut elimdeki değerlerin farkında değilmişim. İşte ailesiyle vakit geçirenler oldu, çocuklarıyla daha kaliteli vakit geçirenler oldu. Hatta çocuklarında bunun olumlu yönde değişimlerini de fark etmeye başladılar işte aile ilişkilerinde. Ee, tabii diğer taraftan bazı sıkıntılar da oldu burada. Yani işte aile içi şiddet, aile içi tartışmalar, e, problemler de gördük biz. Yani bu virüs birçok alanda bizde bazı değişiklikleri meydana getirdi ve bunun yansımaları da olacak.
Peki özellikle şimdi dünya geneline de bakıldığı zaman bir taraftan virüsle mücadele devam ediyor ve uzun süredir de devam edecek. Özellikle uzmanlar iki bin yirmi bir yaz ayını öngörüyorlar. Bu noktada siz de ifade etmiştiniz kaygılar devam edecektir diye ama şimdi bir taraftan da dünya genelinde kesin bir normalleşme takvimi açıklanıncaya kadar ve artık her şey normale döndü denilecek denildiği zamana kadar da insanlarda bir takım kaygılar da oluşacaktır. Tamam, bu normalleşmeyle yaşamımıza devam edeceğiz ama perde arkasında yine korku, endişe ve kaygılar da devam edecektir öyle sanıyorum ki.
Evet, perde arkasında devam edecek. Yani biz uzmanlardan, şimdi şöyle bir şey var. Bazı insanlar çok paranoid, şüpheci bir yaklaşım, güvensiz bir e, yapıya sahiptir. Yani şu an bakanlık bu rakamları açıkladığında bile ben şu cümleyi duyuyorum. Eğer doğruysa hani azaldı diye. Şimdi bu şu gösteriyor. Aslında insanlar biraz böyle bir güvensizlik içinde. Şimdi e, bilim kurulu her ne kadar normale döndük, sayılar işte çok azaldı dese bile bazı insanlarda bu güvensizlik, bu şüphe devam edecek. Bu tabii ki ilişkilerinde yansıyacak, kişiye de yansıyacak. Burada önemli olan yeni yaşam tarzını, yani o sene işte iki bin yirmi birin yazına kadar olan sürecek yaşam tarzını kişilerin kabullenmesi gerekiyor. Yani ben bir yıl maskeyle, işte temassız bir şekilde, işte çok kalabalık yerlere gitmeden bir, bir yıl yaşamam gerekiyor. Yani bunu kabullenen kişiler bu süreci psikolojik olarak daha rahat adapte olacaklar. Ama neden böyle oldu? İşte ben nasıl yaşayacağım? Bir yıl nasıl geçer? İşte çok zor bir hayat diye sürekli biz olayın olumsuz tarafına baktığımızda o kişiler için o depresif süreçler, işte o kaygı verici süreçler, o tahammülsüzlük, öfke, stres daha fazla oluyor. Biraz orada bizim olayı yorumlamamız önemli.
Hocam hı hı, bu burada burada devreye girmek istiyorum söylediklerinize ek olarak. Şimdi benim de bir dostum var ve her akşam neredeyse bilim kurulunun verilerini mercek altına alıyor. İşte dün şu kadardı sayı, bugün iki kişi artmış, beş kişi artmış, on kişi artmış. Dışarıya çıkmamamız gerekiyordu. Alışveriş merkezlerinin esasında hiç açılmaması gerekiyordu diye aslında bilim kurulunun verilerine fokuslanmış insanlar.
Evet, ben de çevremde onu görüyorum. Yani her gün mesela bilim kurulu açıkladığında, bakanlık açıkladığında herkes oturup analiz yapıyor, yorum yapıyor. İşte bak insanlar dışarı çıktı diye. Aslında bu tabii bunu hesap, bu ayrı bir uzmanlık alanıdır. Yani onu ayrı bir uzmanlık alanı, e, epidemiologlar onu hesaplıyorlar. Ancak biz toplum olarak şöyle oluyor. Eğer rakam azıcık yükseldiğinde suçlama, hemen bir o öfke, içimizdeki o öfkeyi bir yere somut bir şey yansıtmamız gerekiyor. İşte bu bazen Çin oluyor, Wuhan oluyor, bazen işte o vahşi hayvanları yiyenler oluyor, bazen işte sokağa çıkanlar oluyor. Yani çünkü bir öfkeyi bir yere yansıtmamız gerekiyor, somut bir şey gerekiyor bize. Ee, ve bu şekilde kişiler bir şekilde e, bir rahatlama hissediyorlar kendilerinde. Ancak bir taraftan da bunlarla fazla yoğunlaşmak, sürekli bu bilim kurulunu dinlemek, sürekli rakamları takip etmek, dünyayı takip etmek bizdeki o var olan kaygıyı ve korkuyu daha da arttırmaya başlıyor. Yani sürekli sosyal medyayı takip etmek de bizdeki o kaygıyı arttırıyor ve bu aslında normalleşmeyi de biraz zorlaştırıyor. Hani kişinin normal hayata dönmesini de zorlaştırıyor.
Şimdi bir taraftan da yaz mevsimi artık geldi çattı. Hatta yazın içerisindeyiz dersek de tabiri doğru kullanmış oluruz ama insanlarda şu da var ya, bu yıl acaba denize giremeyecek miyim?
Evet.
Bu yıl acaba tatile gidemeyecek miyim? Tatile gidemedikleri dönem içerisinde yaşamlarından büyük bir zaman diliminin koptuğu sanrısı içerisine de giriyorlar insanlar.
Ya tabii bir plan vardı. Yani çok yeni oldu. Her şey çok hızlı oldu. Biz Şubat ayında, Mart ayında yaz planları yaparken, tatil planları yaparken Nisan ayında birden her şey şey yapıldı, durduruldu. Şimdi yazın planlar değişti. Yani kişilerin o plan yapması, beklenti içine girmesi ve sonra olmaması hayal kırıklığı. Hayal kırıklığı da kişilerde ya depresyona götürür ya öfkeye götürür. Şimdi bu hayal kırıklığını yaşıyor insanlar. Yani denize girememek. Çünkü bir yıl boyunca birçok insanın tek bir hafta on gün tatili var. Orada deniz kenarında geçiriyorlar. Ya da işte kalabalık bir yerlere gidiyorlar. Şimdi bunu kabullenemiyoruz e, psikolojik olarak. E, evet, maalesef bu yaz belki denize gidemeyeceğiz ya da tatil, otellerde tatil yapamayacağız. Onun yerine işte bulunduğumuz ile yakın olan, biraz daha sakin olan, belki işte ormanlık yerlerde, yeşillik alanlarda, biraz daha tenha yerlerde tatil yapmaya çalışacağız. Ve şunu düşünmek tabii ki gerekiyor. Yani hani biz hep deriz ya işte kabullenme, tevekkül etme. Ya bu sene böyle oldu. Yani bu yaz böyle oldu. Bazen olur ya, yazın plan yaparsınız, bir sağlık sorunu yaşarsınız, bir sıkıntı yaşarsınız. Olmaz. Şu an düğünler de iptal oldu çünkü. Yani bir de düğün yapamayan, evlenemeyen bir e, grup da var. Onlar da mesela çok şeyler, stresli ve öfkeliler. E, şimdi sel, doğal afetler gibi uzun süren şeylerden sonra maalesef kişilerde bu e, akut travma sonra stres bozukluğu dediğimiz durum gerçekleşiyor. Yani deprem hani olup gidiyor. Ama bu tür uzun süren e, salgınlarda, sel felaketlerden sonraki o psikolojik durum uzun süre devam edebiliyor.
Hı hı.
Peki, çok teşekkür ederim aktardıklarınız için uzman klinik psikolog Ahmet Yılmaz. Hocam teşekkürler.
İyi yayınlar dilerim. Ben teşekkür ederim.
Hoşçakalın.